Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, bugün Allah Teala nasip ederse Yakup Aleyhisselam'dan kısaca bahsedeceğiz. Onun belalara karşı nasıl sabrettiğini anlamaya çalışacağız. Yakub Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam'ın oğlu ki o da İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın mübarek bir torunu kardeşlerim. Dede peygamber ve torun peygamber. Arada da yine oğul peygamber İshak Aleyhisselam var. Yakub Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin kendisine bir peygamber olarak Yusuf Aleyhisselam'ı nasip ettiği bir peygamberimizdir aynı zamanda. Peygamberler silsilesini görüyoruz kardeşlerim. Yusuf Aleyhisselam'ı oldukça fazla seviyor. Buna dair kaynaklarımızda farklı rivayetler görüyoruz. Hatta bazıları Yakup Aleyhisselam'ın diğer oğullarından daha ziyade Yusuf Aleyhisselam'ı sevmesini zelle olarak göstermişlerdir kardeşlerim. Ki biz biliyoruz bütün peygamberlerin zelleleri vardır. Bütün peygamberlerin zelleleri. Zelle insanoğlunun yaptığı hatadan biraz farklıdır. Peygamberler için bu zelle olarak ifade edilir. Bunu biz hata olarak da peygamber için isimlendirmiş olsak dahi bunlar peygamberlerin peygamberliğine zarar vermez. Bilakis tabilerinin onları ilah yerine koymamalarına sebeptir kardeşlerim. Yani eğer bir peygamber zellesi ve hatası olmasa o halde insanlar onu ilah kabul ederler ki zira zelle ve hata olmasına rağmen bile ilah kabul edenleri görüyoruz. Bu bakımdan Allah Azze ve Celle onları bir takım ayak sürçmeleriyle, küçük hatalarla göndermiştir diyoruz. Zaman zaman bunları görebiliyoruz kardeşlerim. Yeri geldikçe de peygamberlerin bu zellelerini inşallah konuşuruz. Yakup Aleyhisselam çocukları arasında, 11 çocuğu arasında Yusuf Aleyhisselam'a biraz daha fazla ehemmiyet göstermesi belki onun adına bir imtihan oldu ve kardeşleri bu anlamda Yusuf Aleyhisselam'a karşı bir tavır aldılar, cephe aldılar ki o kıssayı hakikaten Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını şöyle Kur'an-ı Hakim'de Yusuf Suresini okurken düşünerek okuduğunuz zaman kardeşlerim hakikaten çok güzel böyle bir akıcı bir tarafı da var. Onun için Allah Azze ve Celle zaten Kur'an-ı Hakim'de nahnu nakussu aleyke ahsenel kasasi ifadesini kullanıyor. Biz sana ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kıssaların en güzelini biz sana anlatıyoruz diye başlıyor sure zaten kardeşlerim. Yusuf suresinin 3. ayeti başlangıcı bu şekilde başlıyor. İz kâle Yusufu li ebihi ya ebeti inni ra'aytu ahade aşara kevkeben ve şemse vel kamera ra'eytuhum li sacidin. Ey babacım dedi, geldi. Hemen sure devam ediyor bu şekilde zaten Yusuf Aleyhisselam hayatı ile ilgili. Yusuf Aleyhisselam geldi dedi ki babacım ben kendimi rüyada görüyorum ve bana 11 yıldızın ve güneşin, ayın secde ettiği gösteriliyor babacığım. Onu görüyorum rüyamda deyince Yakub Aleyhisselam tabi rüyanın tevilini anlıyor. La taksus rüyake, rüyanın kardeşlerine anlatma. Çünkü şeytan onları aldatır da sana bir tuzak kurarlar diyor kardeşlerim. Ve Yakub Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a belki de daha fazla ehemmiyet vermesinin sebebi olarak bu rüyayı da söyleyebiliriz. Yakub Aleyhisselam çocuğunu Yusuf Aleyhisselam'ı diğerlerinden biraz ayrı bir yere koyuyor adeta ve kardeşleri buna karşı biraz içerliyorlar. Ve bunu artık zaman sonra düşmanlığa kadar götürüyorlar. İz kâlû le Yusufu ve ahûhu ahabbu ila ebînâ minna ifadesini kullanıyorlar kardeşlerim. Şu Yusuf ve Yusuf'un kardeşi Bünyamin babamıza bizden daha sevgilidir, daha hoştur. Onu daha fazla seviyor. Bünyamin'i daha fazla seviyor. Bizimle ilgilenmiyor şeklinde kendilerinde böyle bir algı başlamış oldu. Kendilerinde böyle bir düşünce hasıl olmuş oldu ve artık o Yusuf Aleyhisselam'a karşı bir tuzak kurmak istediler ve götürdüler onu kuyuya attılar. Sonra da babalarına ve ca'u ebahum eşâ'e yebkûn, ağlayarak geldiler. Baba biz ne yapalım, ne edelim, başımıza böyle işler geldi diye anlattılar. Ve ca'u ala kamisihi bidemin kezib. Kâle bel sevelet lekum enfusukum emra fesabrun cemil. O inansın diye babası gömleğini de kana bulayıp getirince babası Yakub Aleyhisselam onlara dedi ki bel sevvelet lekum enfusukum emra, bu durumu size bu nefsiniz güzelleştirdi dedi. Fesabrun cemil vallahul musta'anu ala ma tasifun ifadesini kullandı kardeşlerim. Fesabrun cemil, benim yapmam gereken büyük bir sabır göstermek, güzel bir sabır göstermektir. Vallahul musta'anu ala ma tasifun. Yaptığınız, söylediğiniz, ettiğiniz, bana gelip anlattığınız işlere karşı yardım istenecek tek merci Allah Azze ve Celle'dir dedi kardeşlerim. Ve sonrasında Yakub Aleyhisselam'ın evlatlarının kardeşlerine yaptığı bu duruma tepki cihetiyle kenara çekiliyor. Tek başına Allah Azze ve Celle'ye gözyaşı döküyor. Hatta bazı kaynaklarımız da yine Yakub Aleyhisselam insanlara şikayette bulununca bu durumları, başına gelen bu sıkıntıları, önce Yusuf Aleyhisselam sonra Bünyamin Aleyhisselam, bunlar kaybolunca, bunlar öldü haberi kendisine gelince insanlara bu şikayetleri bulunduğunda adeta Allah Azze ve Celle kendisini bir anlamda uyarmıştır deniliyor. Uyardıktan sonra da Yakub Aleyhisselam diyor ki kardeşlerim, İnnemâ eşkû bessi ve huzni ilallah. Benim hüznüm, gözyaşlarım, benim bütün sıkıntılarım, dertlerim hepsi Allah Azze ve Celle'ye açılacaktır bundan sonra. Ben bütün şikayetlerimi ona yapacağım diye Rabbimize sığınıyor. Teslimiyet gösteriyor kardeşlerim. Yakub Aleyhisselam'ın evlatlarıyla imtihanı gibi bizler de evlatlarımızla imtihan olabiliriz kardeşlerim. Allah Azze ve Celle evladımızı küçük yaşta bizden alabilir ya da büyüttünüz, üniversite çağına getirdiniz, lise çağına ulaştırdınız. Ama Allah Azze ve Celle onun ömrünü orada noktalamış olabilir. Bu bizim için büyük bir imtihandır. Onun için fesabrun cemil vallahul mustaanu ala ma tasifun innema eşkü bethi ve huzni ilallah diye Allah Azze ve Celle'ye yalvarmak durumundayız kardeşlerim. Yakub Aleyhisselam gibi eğer evlatlarımızla imtihan olur da onun gibi bana düşen büyük bir güzel bir sabırdır. O halde ben yardımı sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'den diliyorum. O ne güzel bir vekildir. Ben bütün şikayetlerimi Rabbime arz ediyorum. İnnemâ eşkü bethi ve huzni ilallahi ve alemu minallahi ma la ta'lemun. Benim bildiklerim sizin bildiklerinizden başkadır diyerek çocuklarına sizler bir şeyler biliyorsunuz ama Allah Azze ve Celle'nin bana gösterdikleri var. Bana verdiği o kemalat var. Bana sadece kendisine sıkıntılarımı, dertlerimi arz edeceğim bir istidat lütfetti Allah Azze ve Celle diyerek sizin bilmediğiniz birçok şeyi Allah Azze ve Celle bana öğretti diye yalvarmıştır Rabbine kardeşlerim. Eğer biz de Yakub Aleyhisselam gibi bu kadar malumatları biliyoruz, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak başımıza bir sıkıntı geldiğinde evlatlarımızla, eşlerimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, akrabalarımızla imtihan olduğumuzda kardeşlerim, çekilip bir köşeye raculun haliyen anin nas fefadat aynahu buyuruyor ya Efendimiz Aleyhisselam. Gözyaşları içinde Allah Azze ve Celle'ye yalvarırsak, Allah'ım bana düşen sabrı cemildir, vallahul mustaanu ala ma tasifun dersek kardeşlerim, o halde Rabbim Yakup'u Yusuf'uyla nasıl buluşturduysa bizi de isteklerimize kavuşturacak. Bu dünyada olmasa da cennetini bize ikram edecek. Cemalullah'la bizi müşerref kılacaktır kardeşlerim. Bu inançla bu mübarek günlerde hareket edelim. Sıkıntılarımıza, dertlerimize, tasalarımıza sadece Allah'ı ortak edelim. Sadece Allah Azze ve Celle'ye arz edelim. O bilsin, başkaları bilmese de çözüme kavuşturacak da yine alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir kardeşlerim. O halde bir başımıza sıkıntı geldiğinde bugün ezberleyeceğimiz duamız fesabrun cemil vallahul mustaanu ala ma tasifun diyelim. Bir de innema eşkü bethi ve huzni ilallah şeklinde ifade edelim kardeşlerim. Kalpten bir şekilde yanık bir sadırla bunu yaparsak Rabbimiz dualarımıza icabet edecek. Yakup Aleyhisselam'a ikramını bize de ikram edecek kardeşlerim. Allah Teala'ya emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah ve etubu ileyh.